Merhaba arkadaşlar. 4 Haziran Cumartesi 9 koşulu Ankara programı. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Birinci koşu birinci altılı, 14'te ikinci altılı, dördüncü koşu 15.30'da, birinci koşu 4 ve yukarı İngilizle şartlı 3 dişi yamak 2 2000 kum 8 at start alıyor. 4-8 ekürüdür. Burada arkadaşlar bu koşunun ben zorlu geçeceğine inanıyorum. Öncelikle buraya 4, 7, 3 yazılmalıdır. Kalanını da arkadaşlar size bırakıyorum. 4, 7, 3. At yazmak isteyen de bu şarttan sonra benim önerilerim 1, 6, 5. Burayı arkadaşlar size bırakıyorum. Öncelikle 4, 7, 3. İkinci koşu 3 yaşlı Arap'la şartlı 1, 1300 çim, 9 at start alıyor. 1, 7, 8 ekürüdür. Arkadaşlar burada sonun koşuya göre AFG'de 6 kere favori, 2 kere plase, 2 kere de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Burada 7 banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Ekürüler burada banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Yanına at yazmak isteyenler, rakip arayanlar 4, 5, 2 arkadaşlar. Üçüncü koşu 3 yaşlı İngiliz'e şartlı 3, 1400 çim, 4 at start alıyor. Arkadaşlar buraya 2, 3, 1 yeter arkadaşlar. 4 at koşuyor. 4'ü yazmıyorum arkadaşlar, tutmuyorum. 2, 3, 1 arkadaşlar sıralamam. Dördüncü koşu aynı zamanda ikinci altılının ilk ayağı. 4 yaşlı Arap, pardon 3 yaşlı Araplı şartlı 1, 1300 çim, 10 at start alıyor. Az önce de dediğim gibi arkadaşlar 6 kere favori, 2 kere plase, 2 kere de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar ben buraya öncelikle 2 alternatif banko da olabilir arkadaşlar. Turbo yavrusu, kısrak babası Caş, alternatif banko da olabilir arkadaşlar.
Rakipleri 7, 6 arkadaşlar. 2'nin yanına öncelikle 7, 6, geniş oynamak isteyenler 4, 3, 1. Beşinci koşu 3 yaşlı İngilizce grup 2 Mehmet Akif Ersoy koşusu 2200 çim 9 at start alıyor. Arkadaşlar burada da son 10 koşuya göre AFG'de 6 kere plase, 3 kere favori, bir kere de 5. at gelmiş arkadaşlar. Ben burayı arkadaşlar 2 Karataş İdaresi'nde banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Rakip arayanlar öncelikle 1, 9, 8, 7, 2 banko. Rakip arayanlar öncelikle 1, 9, 8, 7. Altıncı koşu 3 yaşlı İngilizler kısa vade 8 dişi İbrahim Kirazoğlu koşusu 2200 çim 7 at start alıyor. Arkadaşlar ben buraya 3 atı ön plana çıkardım. 3, 6, 2. Arkadaşlar burada da bir sürpriz gelirse de şaşırmam. Öncelikle 3, 6, 2. Sizler de arkadaşlar tuttuğunuz atlar, takip ettiğiniz atlar varsa değerlendirin arkadaşlar. 7. koşu 4 ve yukarı İngilizler handikap 17 1900 çim 6 at start alıyor. Arkadaşlar burada son 10 koşuya göre 4 kere favori, 4 kere plase, 2 kere de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Öncelikle buraya 3, 2, 6. Arkadaşlar kalanını ben size bırakıyorum. Burada da 5, 4, 1 herhangi birisi de gelebilir arkadaşlar. Öncelikle 3, 2, 6 kalanını da arkadaşlar size bırakıyorum.
8. koşu 4 yaşlı Araplar handikap 16 1400 çim 9 at start alıyor. Arkadaşlar burada 4 kere sürpriz, 3 kere plase, 2 kere de favori gelmiş arkadaşlar. Ben buraya 3 Kızılok'u banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Derecesi de çok iyi arkadaşlar. 60 kiloyla yapmış bu dereceyi. Ben bugün için çok iyi koşacağına inanıyorum arkadaşlar. Şayet yanına at yazmak isteyenler, rakip arayanlar. 9 2 arkadaşlar. Sizler de tuttuğunuz atlar, takip ettiğiniz atlar varsa arkadaşlar değerlendirin. 3 Kızılok banko olarak öneriyorum arkadaşlar. 9. koşu 4 ve yukarı Araplar şartlı 3 2100 kum 10 at start alıyor. 3-4 ekürüdür. Arkadaşlar burada da sonun koşuya göre 6 kere plase, 3 kere favori, bir kere de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Genellikle arkadaşlar burada handikapı yüksek ilk 4 gelmiş arkadaşlar genellikle. Ben buraya öncelikle 3, 4'ünden ekürü 3 çelik kalkan, alternatif banko da olabilir arkadaşlar. Rakipleri 10 Zekai Bey, 9 Civan Pehlivanı, 2 Acı Dilli Fatih. Arkadaşlar öncelikle 3 ekürüler, 4'ünden ekürü, alternatif banko da olabilir arkadaşlar. Rakipleri öncelikle 10, 9, 2. Herkese bol şanslar arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın.